Arkadaşlar merhaba. Az önceki gezimizi Eski Datça sokaklarıyla devam ettireceğiz. Eylül sonuna doğru olduğumuz için ortalık biraz sessiz, sakin. Gördüğünüz gibi Eski Datça Otel'in önünden devam ediyoruz. Hediyelik eşya satanlar, taş duvarlar. Eski Datça sokakları, hediyelikçiler. Gördüğünüz gibi. Datça'ya geliyorsanız mutlaka Eski Datça'yı da gezin arkadaşlar. Canlı müzik, yemek, kafe. Bakın gördüğünüz sokağa. Tamam bak bak. Hediyelik eşyaları gezecekmiş annem, onu söylüyor. Evet. Begonvillere aşık biri olarak gördüğünüz gibi. Gene buranın eski yerleşimi. Eski Datça adını oradan alıyor. Evet, devam edelim videomuza. Begonvillerle dolu, taş duvarlarla örülmüş eski bir köy mahallesi gibi görebilirsiniz burayı. Aynı zamanda kafeler, bakın turistler, yabancılar, insanlar hepsi geziyorlar. Eski Datça'nın meydanı gibi bir yer şurası. Gördüğünüz yer. Bakın taş konak. Genelde buradaki evler konak şeklinde ve hepsi taş. Dilek Hanım Konağı. Taş konak. Taş duvarları. Olmaz olmaz. Okay. You see that this nice places to visit. Ne kadar güzel sokakları. Bugün düne göre biraz daha kalabalık. Çok güzel bir mimarisi söz konusu sokağın.
El sanatları, ürünleri satılıyor genellikle. Butik tarzı yerler mevcut. Sokağı görüyorsunuz. Mutlaka bu sokakları tek tek gezmenizi tavsiye ediyorum. Canlı müzik.
Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev.
Çok güzel mimari süslemişler kafeyi.
Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş,
Sokağın güzelliğine bakın.
Bağrımda sönmez ateş, gece yıldız
Mekanların güzelliği. Datça yöresel ürünleri satan bir mağaza. Avlu. Evet, begonvillerle dolu yine başka bir sokak. İnsanlar fotoğraf çekiniyorlar. Eski Datça dondurmacısı meşhurdur. Tavsiye ederiz. Kendi üretimleri. Sokağın güzelliği yine. Kekik Exclusive sokak. Başındaki mağaza. Şuradan aşağıya da gezelim arkadaşlar. Begonvilleri ledlerle döşemişler, süslemişler. Beyaz ve pembe begonvili karışık olarak büyütmüşler. Yine taş mimari hepsi. Şu sokaktan devam edeceğiz. Az önceki sokaktan devam edelim. Diyoruz. Butik üretim yerler, butik satış mağazaları, arka bahçe. Evet. Görüyorsunuz. Akşam kalabalığı eski Datça'da. İnsanlar yemek yiyorlar. Şu ileride iki tane canlı müzik mekanı var. Tavsiye ederiz yine orayı da. <laughs> Balığı gördünüz. Balık şeklinde yapmışlar. Örme, el sanatları tamamen. Anahtarlık. Datça.
Şuraya gideyim de bir bakayım buraya. Bir de gezmek istiyorum buralara.
Bak canım bak, ben geziyorum, sen bak. Telefonun yanında zaten.
Eski bir kafe. <laughs> Çok orijinal ve tatlı isimleri var genelde. Canlı müzik için yine bir kafe. Dün şuraya oturmuştuk biz. Güzeldi. Genelde mekanların hepsi çok güzel arkadaşlar. Kötü tavsiye edilmeyecek bir mekan yok burada. Yeter ki Begonvil'e yakın olsun. Öyle değil mi? Canlı, gayet güzel, çok tatlı, şirin sokaklardan oluşan bir yer. Bu sokağa da girelim yine, gezelim. Evet, bakınız. Smoothie, frozen ice coffee vesaire vesaire. Yaz mantımızı ve limonlu makarnamızı denediniz mi? Yaz mantısı ve limonlu makarna demişler. Bakın. Burası da çok otantik bir sokak olmuş. Mekanın ortasından geçiyor aslında. Bakın canlı müzik. Tam mekanın ortasından geçecek. Canlı müzik. Çok otantik bir yer olmuş yine.
Yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümle gecemdesin, çalınmasın söylenmesin,
Diğer mekanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Eski Datça bu kadar çok tatlı bir mekan. Tatlı bir sokaklarından oluşan güzel bir yer. Restoranlar burada. Genel olarak bu şekilde. Şu sokaktan da yukarı doğru çıkalım. Eski Datça dönercisi. Döneri çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Dönerin fiyatını da soralım birazdan. Ne kadarmış? Pizzacı da var. Pizza ve döner yiyebiliriz burada. Burada lokantalar mevcut. Acıkanlar için. Kesinlikle güzel yerler. Normal Datça. Pizzacı. Evet, fiyatlar şu şekilde. Pizzalar beş yüz elliden başlıyor. dokuz yüz elliye kadar. Salatalar dört yüz dokuz yüz arası. Evet, şöyle fiyatları göstermiş olalım. Evet. Just Datça Otel'in altında pizzacı. Bu da başka bir sokak. Yine burayı da gezmiş olalım.
Self servis çay yirmi T L'ymiş. Patates kızartma, parmak tavuk, nefis köfte ekmek üç yüz T L. Azura mekan. Bu sokak da yine çok güzel bir sokak. Burayı da görmüş olalım. Sizlere göstermiş olalım. Azura'nın önünden geçiyoruz. Böyle bir mekan. Sol taraftan az önce geçmiştik zaten. Başka bir yerden geçiyoruz. Burayı da geziyoruz şimdi. Şöyle. Yine el sanatları mağazası. Sümbül. Önden geçiyoruz. Videoyu da uzatmak istemiyorum daha fazla arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Umarım siz de bir gün buraları gezme imkanı elde edersiniz. Gerçekten çok güzel yerler. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Diğer videolarda, yeni gezdiğimiz yerlerde yine görüşmek üzere. Bay bay.